Merhabalar. Hızlıca reklamlarınızı para basma makinesine çevireceğiz. Reklamlarınız verimsizse, reklamlarınızdan sonuç alamıyorsanız, markanızı yeni kurduysanız, Facebook reklamcılığına, Instagram reklamcılığına yeni başladıysanız bu anlatacağım 15 maddeyi çok iyi bir şekilde dinlemen gerekiyor. Videonun sonunda da çok güzel bir bu konu hakkında rehber vereceğim ve bu rehberi de kendi markanın üzerinde uygulayıp bu checklist olarak işaretleyebileceksiniz. Videoda gördüğünüz rehberi size Notion üzerinden ileteceğim arkadaşlar. Açıklamadan ulaşabilirsiniz. Şimdi tek tek tüm maddelere bakalım. Arkadaşlar, en önemlisi ve birincisi, reklamınızı müşteri deneyimi gibi görünen gerçekçi yorumlarla donatmalısınız. Bakın, bir reklam çıktı karşınıza ve karşınıza reklam çıktığı zaman ilk insanın baktığı şey, ben bile tıklıyorum, reklama bakıyorum. Ancak reklamdan çok yorum varsa direkt o yorum butonuna tıklayıp insanlar bu konu hakkında ne düşünüyor diye bakıyorum. Eğer insanların düşüncesi orada olumluysa, insanlar orada satın aldıysa, deneyimlerini aktardıysa inanın satın alma oranı müşterinin çok daha fazla artıyor. Bu reklamlarınız sizin milyonlarca insana çıkıyor ama satış alamıyorsanız, binlerce insan görüp size satış vermediyse bu noktada zaten bir şeyler yanlış gidiyor demektir. Senin burada yapman gereken şey reklamlarına gerçekçi müşteri yorumları eklemen lazım. İşte ben bu markadan alışveriş yaptım, ürün çok iyiydi. İşte bir tane daha kardeşimi alacağım bilmem ne vesaire. Bir sürü AI üzerinden zaten üretebilirsiniz. Bunların detayını anlatmıyorum. Ancak gerçekçi müşteri yorumu direkt adamı satışa götürür, direkt güven kazandırır. Bu çok önemli arkadaşlar. İkinci maddemiz, reklamlarda yazılan yorumlara markanız yanıt versin. Bakın, şu kafadan çıkın. İşte biz kurumsal markayız. O yüzden çok ciddi olmalıyız. Arkadaşlar bakın. Artık işler böyle işlemiyor. Evet, bazı büyük markalar var. Çok büyükler. İşte her yoruma yanıt vermiyorlar vesaire. Ama onlar bunu yaptığı için büyük değiller. Onlar zaten büyüktü ve bu şekilde davranıyorlar. Ama sen ufak bir markasın. Senin hareket alanın o büyük holdinglerden, büyük kurumsal firmalardan daha fazla. Çünkü sen bir şey yaptığında senin hissen yok borsada. Herhangi bir şeyin yok yani. Bir şey kaybedemezsin. O yüzden markan yeniyken, hareket alanın genişken o hareket alanını kullan. Diğer markalar bunları kullanmıyor. Git yorumlara yanıt ver. Git kurumsal da olsa şakacı bir yanıt ver. Marka samimiyet kazansın. Yani markanın dilini illaki insanlar sanıyor ki işte marka yönetmeyi, işte bayramınız kutlu olsun, bilmem neniz kutlu olsun. Bu şekilde değil arkadaşlar. Bayram mesajıyla ne bileyim özel gün mesajıyla marka yönetilmez sosyal medyada. Bu şekilde bir kuruş para kazanamazsınız. Bakın, bu büyük şirket mantığından çıkın. Onlar hiçbir şey bilmiyor ve onlar zaten pazara hakim firmalar. Yani sosyal medya sayesinde pazara hakim olmuş, müşteri kazanmış firmalar değil. Onlar 20 yıl önce de ticaret yapıyordu. Bugün de ticaret yapıyorlar. İşte sosyal medyada da görünelim, bayram mesajı paylaşalım. Ancak bu şekilde değil arkadaşlar. Siz sosyal medyayı efektif kullanmanız lazım. Hareket alanınızı değerlendirmeniz gerekiyor. Yani yorum geldiği zaman reklamlarda yorumları yanıtlayın. İnsanların faydasına olsun arkadaşlar. Üçüncü konu, forumlarda markan hakkında içerik gir. Bakın, bir müşteri bir ürün satın alacağı zaman yapacağı ilk şey gidiyor Google'a onu yazıyor. Ben bunu alsam işte alanların tavsiyeleri nedir, değerlendirmeleri nedir veya daha önce almış mısınız diye insanlar yazıyor. Bu noktada senin Google'da adam reklamını gördü Facebook'ta. Tamam, iyi güzel. Direkt tıklayıp satın almadıktan sonra yapacağı şey nedir? Almayı bile düşünüyorsa Google'a bir yazar markanın adına, işte nedir bu yani diye bir sorar, merak eder. Sen yeni açtıysan markanı, yorumlarda bir tane bile senin hakkında hiçbir detay olmaz. Bu yüzden sen yorumlar üzerinde, yani forumlar üzerinde daha doğrusu, forumlarda yorum girdirtmen gerekiyor. Yani insanlar markan hakkında bu marka nasıl diye bir konu açarsın ve ona yanıt olarak fake bir hesaptan yorum yazarsın. Ve o yorum olumlu bir yorum olursa adam girdiği zaman hem Google'da birinci sırada karşısına çıkarsın hem de güven kazanmış olursun. Yani müşterinin gideceği yolu bilip orayı hemen kapatıyoruz. Mayınları yerleştiriyoruz. Çünkü gideceği yolu bilmelisiniz. Müşterinin yolunu bilen adam her yere mayınlarını döşer, bir yerde satışı patlatır. Olay budur arkadaşlar. Diğer bir teknik Quiz Funnel stratejisi. Bakın, Türkiye'de bunu kullanan bir iki kişi gördüm. Bunun dışında da kimseyi görmedim ama yurt dışında bu teknik çok ciddi şekilde kullanılıyor arkadaşlar. Quiz Funnel dediğim teknik tam olarak şudur. Belki denk gelmişsinizdir. Gidiyorsun, bir reklam gördün. Aa, ne kadar güzel bu ürün. Tamam. Gidip tıklıyorsun ürüne ama tıkladığın zaman karşına bir quiz çıkıyor. 5-10 soruluk. Bu noktada insanlar aslında quiz doldurmayı severler. Kendileri hakkında soru sorulmasını severler. Kendileri hakkında böyle kişiselleştirilmiş bir şeyleri hoşlanıyor insanlar. Benciller sonuç olarak. Sen bu noktada ne yapacaksın? Gidip quiz funnel stratejisi kullanacaksın. Reklamını girdin. Bunu genelde yazılım firmaları, yani SaaS firmaları falan yapıyor. Böyle bir yazılım satıyorsanız, sistem satıyorsanız, abonelik planlı bir yazılımınız vesaire varsa bunu yapın.
İşte onlar hakkında birkaç soru soruyorsunuz ve ürün de hakkında, ürün ile hakkında. Ürün hakkında sorular olduğu zaman insanlar dolduruyor, dolduruyor, dolduruyor formu. Bu noktadan sonra karşısına tak direkt olarak işte bu ürünümüz sizin için uygundur diye bir şey çıkıyor ve bu noktada adamı hem sitede tutmuş oluyorsun, hem markanla etkileşime sokuyorsun, hem de akılda kalıcılık sağlıyorsun, test çözdürüyorsun. Diğer adamlar test falan çözdürmüyor. Bunu genelde eğitim firmaları vesaire yapar. Eğitim falan bir şey satıyorsanız veya işte abonelik modelli bir yazılımınız vesaire varsa uygulayabilirsiniz. Yani adam tıklar, sorularını sorar, oradan soruları cevaplar, kişiselleştirilmiş bir yanıt alır ve sonra ona bir ürün önerirsin ve bitti gitti yani. Konu bu kadar basit. Bir diğer stratejimiz ise net retargetingler yapın arkadaşlar. Yani bakıyorum adam retargeting reklamı çıkmış. Nedir bu retargeting? Yeniden hedefleme. Yani yeniden hedefleme reklamı çıktığın zaman işte adam sitene girdi, sepete ekledi ama satın almadı. Sen onu yeniden hedefleyip reklam çıkıyorsun adama. Bu noktada retargeting reklam afişlerinde, açıklamalarında net olman gerekiyor. Yani o adamı bir kere yakalamışsın zaten ama satın aldıramamışsın. Ya fiyattan satın aldıramadın, ya ürünü beğenmedi, ya sana güvenmedi, ya da aciliyeti yoktu, sadece ürün hoşuna gitti, bakmak istedi. Bu noktada ne yapman gerekiyor? Net bir şekilde işte 10 stoğumuz kaldı, işte 10 kişilik veya 24 saatlik indirim dersin ve gerçekten 24 saatlik indirim yaparsın. Ben bunu çok sık yapıyorum. Tüm markalarımda uyguluyorum. 24 saat indirim dediğin zaman o adam ve gerçekten 24 saat indirimse gidip satın alıyor arkadaşlar. 24 saatlik kupon kodu özelliğini retargetinglerde uyguluyorsunuz. Bunun dışında bir diğer stratejimiz birden fazla Business Manager hesabınız olsun arkadaşlar. Bunun sebebi, ilk bu maddede anlatacağım sebebi, Business Manager'lar biliyorsunuz Meta hesaplarınız ban yiyor. Açtığınız zaman ban yiyebiliyorsunuz. 5 yıl kullandığınız hesap olsun yine ban yiyebiliyor herhangi bir sebepten. Bu yüzden her zaman yedek bir Business Manager tutun ki reklamlarınız etkilenmesin. Bunun dışında bir diğer maddemiz arkadaşlar, satış sonrası upsell reklamları çıkmanız gerekiyor. Bakın upsell reklamı nedir? Adama satışı yaptınız. Bu noktada ne demektir bu? Bu adam satın alıyor, satın alma deneyimini yaşadı, ürünü biliyor, markayı biliyor. Yani tekrar satın alabilecek bir adam bu. O yüzden bu adama diğer ürünlerini satabilmek için upsell reklamı çıkman gerekiyor. Ne yapıyorsun? Pixel'den işte satın alanları hedefledim vesaire. Reklamı çıktın. Ancak reklamının düşük bütçe olması gerekiyor. Niye? Çünkü satın alan zaten kaç kişi var? Yani sen gidip milyon tane adama çıkmıyorsun ki o reklamı. Gidip de misal sıcak dataya, yani bu satın alanlara reklam çıkanları görüyorum. Adam 1000 lira yazmış. Hiç gerek yok. 50 lira 100 lira yaz yeter. Eğer böyle milyon tane adama sattıysan gidip tabii ki günlük 1000 lira, 2000 lira, 10.000 lira falan yazabilirsin ama yeni bir markaysan böyle 100-200 siparişin varsa, hatta 1000, 10.000 siparişin varsa bile günlük 50-60 lira, 70 lira, artık minimum bütçe neyse, sürekli değişiyor çünkü dolardan dolayı.
Neyse onu girersin. O şekilde upsell reklamın aktif kalsın. Bir diğer önerim founder stratejisi arkadaşlar. Bunu ben kesinlikle uyguluyorum. Çok muhteşem bir teknik. Çünkü artık dünya değişti arkadaşlar. İnsanlar markaların sahibini tanımak istiyor. Bu markanın kurucusu kim? Bu marka kimin? Yani bir gerçek insan görmek istiyor. Adam sadece bir logo görmek istemiyor. O logonun arkasındaki adamı istiyor. Bu noktada sen kurucunun hikayesini, kurucunun hayatını, kurucunun konuşmasını, röportajını reklam verirsen direkt güven sorununu ortadan kaldırırsın. Bakın kimsenin belli olmadığı markalar var. Adam yeni açmış, kurucusu kim belli değil, ne olduğu belli değil. Ama bir noktada mesela kurucusunun başarı hikayesini dinledin. Direkt o markayı aklına yazıyorsun. Veya kurucusunun röportajı çıktı karşına. Aa, bu markanın kurucusu buymuş, ne kadar güzel konuşuyor adam dersin. Ve o ürünü müşteri alacaksa alır. Yani kurucu stratejisini mutlaka uygulayın arkadaşlar. Bir diğer detay, ürün üzerine röportaj videoları oluşturmanız gerekiyor. Yani ürün üzerine böyle podcast gibi iki tane adam gelsin. İşte bu ürünü kullandım. Bende en çok bu konuda yaradı. Sende neye yaradı vesaire, artık konular değişir. Ama iki tane adam bu şekilde konuşabilir podcast gibi veya röportaj gibi, dışarıda insanları çevirirsin. İşte bu ürün hakkında ne düşünüyorsunuz? Şöyle yapıyor, böyle yapıyor diye insanlara gösterip fikrini alırsın. Bu bir kreatiftir. Bunu reklam çıkarsın ve mutlaka etkileri olur. Çünkü insanlar diğer insanlardan etkileniyor, cevaplarından etkileniyor. Röportajda da güzel bir cevap alırsın ve satışı kapatırsın. Bir diğer tekniğimiz arkadaşlar, yeni reklam hesabı açarak reklam çıkın. Bakın Instagram'da, hatta daha doğrusu Meta'da şöyle bir olay var. Siz eski bir hesaptan reklam çıktığınız zaman veya sürekli çıktığınız bir reklam hesabınız var. Eğer satışlarım kötü gidiyor diyorsanız aslında sebebi şu: algoritma bir şekilde bozulabiliyor arkadaşlar. Bu bizim başımıza onlarca kez geldi. Ben eskiden 4-5 reklam hesabı aynı anda açıp reklam verirdim. Sürekli sayfanın sahipliğini vesaire değiştirirdim. Çünkü bunu yaptığım zaman yeni açılan reklam hesaplarında bir açıyorum reklam hesabını yeni bir şekilde onaylıyorum vesaire. Yüzlerce sipariş geliyor. Aynı reklamı eski reklam hesabımda giriyorum. 5 tane sipariş geliyor. Bu noktada Facebook'un algoritması çok garip arkadaşlar. Bu yüzden eğer durum bunu gerektiriyorsa sürekli arada sırada bir 2-3 reklam hesabınız olsun, paslaştırın onları. Birinin verileri kötü gittiği zaman diğerinden reklam açmaya başlayıp bu şekilde inanın çok daha iyi sonuçlar alırsınız. Deneyip görebilirsiniz. Testini yapabilirsiniz. Birkaç tane, 2-3 tane onaylı business manager, onaylı Facebook hesabınız olsun. İşte annenizin adına, kardeşinizin adına bir Facebook açıp kimlik onayı atıp elinizin altında tutun. Onlardan da reklam çıkın. İnanın bazen 10 kat, bazen 100 kat bile fark edebiliyor.
Farklı kreatifler kullanın arkadaşlar. Bakın bunu herkes söylüyor ama kimse anlamıyor. Adama bakıyorum iki tane reklam çıkmış, iki görsel. İşte farklı kreatif AB testi yaptım diyor. Aslında böyle bir şey yok arkadaşlar. Farklı kreatif dediğimiz şey 50 tane kreatif yapacaksın. Yani 50 farklı kreatif olacak. Yani farklı reklam çıkmak, metni değiştirmek veya bir şeyi değiştirmek değil arkadaşlar. Direkt kreatifi değiştirin. Yani mikro değişikliklerdense daha büyük değişiklikler yaptığınız zaman reklamlarda, kreatiflerde Meta bunu seviyor. Çünkü insanların aynı reklamı görüp uygulamadan sıkılmasını istemiyorlar. Bu yüzden farklı reklam verenler, sürekli kreatif değiştirenler daha iyi sonuç alıyor. Çünkü Meta bunları daha çok öne çıkarıyor arkadaşlar. Bir diğer detayımız sitene giren gizli kullanıcıları tespit etmen gerekiyor. Bunu nasıl yapacaksın? Sitene adam tıkladı, reklama tıkladı, bir girdi karşısına çark çıkar veya ne bileyim mail kutunuzu girin, %10 geçerli indirim kodunuzu kapın gibi bir şey çıkardığın zaman en azından sitene girdi adam, o adamın mailini alabiliyorsun. Adam kayıt olmadı, sepet yapmadı ama siteye girdi, sadece indirim kodu almak için mailini verdi sana. Bu noktada gayet güzel bir şey. Mail datasını aldın. Oradan mail marketing yaparsın. Bir indirim kampanya duyurusu yaparsın ve o mailden düşenlerin de satışını bu şekilde kapatırsın. Yani bu şekilde gizli müşterilerden de mail toplayabilirsin. Çünkü bazen pikselden takip edemiyorsun. Adam Google'dan giriyor mesela veya farklı bir yerden giriyor. O noktada bu tip gizli kullanıcıları da mail yoluyla maillerini alıp takip edebilirsin. Senin sitene üye olmasa bile mail toplarsın. Bir diğer detayımız influencer reklam çalışmaları arkadaşlar. Evet, reklam çalışması yapıyorsunuz influencerlarla. Çok güzel sonuç aldın veya almadın. Ancak bunları da kreatif olarak kullanmalısın. Yani bir influencer'a reklam girdiğin zaman illaki onun kitlesinden satış yapacaksın diye bir şey yok. Çünkü insanlar misal her influencer'ı çoğu kişiyi biliyorlar ama takip etmiyorlar. Yani Reels'lerde illa karşımıza birileri çıkıyor ama takip etmiyoruz. Ama bilinirlik var yani. Aa, bu adamı biliyorum dersin. En azından sen de o adama yaptırdığın reklamı reklam verdiğin zaman onu takip etmeyenler bile adamı tanıyorsa aa bu adam da önermiş aslında bu adamı biliyorum deyip markana güvenip satış yapabilirsin. Yani bu yüzden sadece influencer'ın kitlesiyle kalmadan influencer'ın bilinirliğini de reklamlarında kullanıp reklam verebilirsin. Bu da güzel bir tekniktir. Bir yandan da reklamlar aktifken mutlaka sayfanızda hikayeler bulunsun arkadaşlar. Bakın, sayfanızda hikaye olmadığı zaman adam profile girmiyor. Çünkü insanları profile çekmenin en kolay yolu Akışta adamın sayfasına reklam düştü. Story aktifse, eğer story'niz varsa o yuvarlak dalga çıkacak. Adam ona tıklıyor arkadaşlar. Eğer story varsa merak ediyor ne paylaşmış diye. Ama diğer türlü profile bakmak istemiyor. Ama story olduğu zaman profile çok daha hızlı bir şekilde bakabiliyor veya merak uyandırabiliyor ne atmışlar diye. Bu noktada storyler 7/24 aktif olacak. Sürekli sayfanızda bir story olsun. Eğer story görüntülenmeleriniz çok attığınız için düşerse bir 24 saat ara verip tekrar devam edersiniz. Ancak sürekli story bulunsun. Storyler de arkadaşlar satışa götürecek hikayeler olsun. Yani insanlar reklamdan satın almadığı zaman hikayeden satın alma oranı çok yüksek. Bu retargetingleri, 24 saatlik reklamları vesaire hikayelerinizde yapabilirsiniz. İşte 24 saatlik kupon kodu verip ürünü tanıtıp bağlantıya tıklatıp kodu verirsin ve o hikayeden gelen takipçilere satış yaparsın. Bu yüzden story mutlaka atın ve storylerde de böyle işte FOMO yaratan, korku yaratan sınırlı, süreli indirimleri de oradan duyurun. İnanın oradan ayda bize çok fazla satış geliyor ekstra olarak. Yani ekstra belki 400-500 siparişimiz sadece storylerden geliyor. Niye? Aktif kullanıyoruz. Adam takip ediyor, reklamı beğeniyor ama satın almıyor. Ve biz storylerde onu ücretsiz bir şekilde aslında pushluyoruz sürekli olarak. Kupon kodu veriyoruz, bir şey veriyoruz ve bir şekilde aldırtıyoruz yani. Ve aklına kazanıyoruz. Bir diğer teknik, hikayeler üzerinde kullanın bunu arkadaşlar. Bu koyun tekniği, bildiğiniz koyun tekniği. İnsanlar ne yapar? İşte bir koyun atladığı zaman dağdan tüm koyunlar atlar arkadaşlar. Veya bir koyun bir yere gidiyorsa diğer koyunlar da arkasından gider. Yani koyunlar birbirine bakıp hareket eder. İnsanlar da aslında birçoğu koyundur. Birbirine bakıp hareket ederler. Bu yüzden ne yapacaksın? Hikayeler üzerinde sizden satın alan müşterileri paylaşacaksın. Yani işte sipariş bildirimleri olabilir veya işte yüzlerce sipariş olabilir, kargolar olabilir. Bunları paylaştığınız zaman ne oluyor? Ulan ben de buradan alacaktım, reklamını gördüm diyorsun bu sayfanın. Ama adam sürekli hikayede bir sipariş satış bildirimi atıyor veya kargoları atıyor. Bu noktada sen de herkes alıyor kaçırmıyor, ben de kaçırmayayım deyip o koyun mentalitesine girip girip satın alıyor insanlar ki bu duygusal olarak insanlarda olan bir şey. Bu yüzden sizin de mutlaka bu tekniği kullanmanız gerekiyor. Satışlarınızı gösterin arkadaşlar. Evet, bu çok kurumsal görünmeyecektir belki, o kafanızda muhteşem mükemmel marka algısı varsa olmayacaktır. Onu biraz bozacaktır ama inanın o mükemmel marka olmaya giden yolda bunları yapmanız şart. Yoksa direkt mükemmel bir şekilde kimse başlamıyor, kimse ilerlemiyor. Eğer markanız ufaksa bu ufaklığını bir avantaja çevirin. Hareket alanınızı kullanın arkadaşlar. Sizin ciddi bir hareket alanınız var. Belli markalar çok büyüdükten sonra evet bunu yapsak kötü mü durur, şöyle mi durur diye yani işe yarayacak bir şeyi bile yapmıyorlar imaja zarar verir diye. Ama siz markanız yeni ise bunlarla markayı sürdürebilirsiniz arkadaşlar.
Maddelerimiz bu kadardı. Bu listenin tamamı checklist halinde arkadaşlar. Bunları yapıp bu şekilde checklist olarak işaretleyebilirsiniz. Ve yanına notlar yazabilirsiniz. Bu rehbere 5 madde daha ekleyeceğim. Yani toplamda 20 madde olacak ve o kalan 5 maddeyi de açıklamada verdiğim linkten direkt olarak alabilirsiniz. Ücretsiz bir şekilde arkadaşlar, para vesaire bir şey ödemeden rehbere erişebilirsiniz. Bu video için anlatacaklarım bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.